Minik Ali okulda en çok matematik dersini severdi. Özellikle de şekiller konusunu. Bir gün matematik öğretmeni sınıfa rengarenk posterler asmıştı. Posterlerde üçgen, kare ve dikdörtgen şekilleri vardı. "Çocuklar, bugün şekil avına çıkacağız," diye heyecanla duyurdu öğretmen. "Sınıfımızda veya okul bahçesinde bu şekilleri arayacağız. Kim daha çok şekil bulursa o kazanacak," demişti. Ali çok heyecanlanmıştı. Hemen sırasından kalkıp sınıfı incelemeye başladı. Pencerenin çerçevesi dikdörtgendi. Saatin kadranı daireydi. Kitabının kapağı ise kareydi. Ali bulduğu her şekli öğretmenine gösteriyordu. Öğretmen, "Çok güzel Ali, peki tahtadaki üçgen nerede olabilir?" diye sordu. Ali biraz düşündü ve tahtadaki çizgilerle üçgen yapabiliriz öğretmenim dedi. Öğretmen Ali'yi tebrik etti ve tahtaya üçgen çizdi. Sınıftan sonra okul bahçesine çıktılar. Kaydırağın yanları üçgen, kum havuzunun kenarı kare gibi birçok şekil buldular. Hatta Ali oyun parkındaki bir salıncağı koltuğunu ikiye böldüğünde iki tane üçgen olduğunu fark etti. O gün Ali şekillerin hayatımızın her yerinde olduğunu anlamıştı. Artık matematik dersleri onun için daha çok eğlenceli olmuştu. Eve giderken annesine, "Anne, bugün şekil avına gittim ve çok eğlendim," dedi. Annesi gülümseyerek, "Aferin oğlum, sen çok zekisin," dedi. Ve bu hikaye de böyle bitti.